Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bir şumatı.
Merhaba Rüzgar. Önce bir arkadaşlarına merhaba de bakalım.
Merhaba.
Ne yapıyorsun Rüzgar? İyi misin?
Evet, ben uçmak
Ozmo mu aldın?
Aa, bak.
Oo, evet.
Böyle.
Şimdi Rüzgar size Ozmo açacakmış. Bir yüzünü görebilir miyiz Ozmo?
Açayım mı? Bak.
Ozmo ne bu?
Şimdi çalıştırıyorum.
Gözlüklü ve mutlu gözlüklü bu. Evet, şimdi Rüzgar size Ozmo açacak.
Amudu.
Biz merakla bekliyoruz.
Açayım mı?
Bakalım. Evet, bakalım içinden hangi oyuncak çıkacak?
Batayı böyle açayım mı?
Hadi bakalım. Evet, bekliyoruz. Evet, Rüzgar açıyor. Çok heyecanlı.
Hayır.
Evet. Hadi, hadi. Evet. Evet, evet oluyor. Devam et. Göster bakalım. Hangi surat çıktı? Kırma mı? Kırma, dikkat et, dikkat et. Ne çıktı?
Batı çalıştırıyor.
Ay çok şeker. Bakar mısınız? Hem gülüyor hem de gözlüklü.
Sütü çıkmatayı çalıştır.
Evet.
Yedi mi?
Evet.
Hı.
Hmm.
Hı.
Evet, şimdi aç bakalım içindeki oyuncağı.
Hı. Böyle.
Öyle mi çıkacak?
Hı.
<laughs> Önce yerim diyorsun ha?
Hı.
<laughs> Nasıl yiyorsun öyle ya?
Hı. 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 Hı.
Evet, ver anneye bakalım. Anne onu bir... Evet.
Tamam. Açayım, açayım.
Tamam, aç. Ne oldu?
Ne çıktı?
Aa,
Aa, batı. Ya şuraya.
hadi bakalım aç. Dök hepsini buraya önce. Buraya aa, aa, böyle bir şey de var içinde arkadaşlar.
Böyle.
Bakın bir tane de böyle bir şey var.
Böyle.
Aa, şuraya bak. Oku bakalım nasıl yapılıyormuş.
Batayım. Batı neymiş?
Nasılmış göster.
Batı böylemiş.
Aa, evet. Şimdi bunu ben yapmaya çalışayım size.
Şimdi şu yaptığım işi böyle tatlıyoruz.
Evet. Aa, merdane. Elinde merdane açıyor. Bir şeyler açıyor galiba bu. Hmm, o zaman şöyle. Şöyle yapıyoruz. Evet. Ay, biraz zor olacak. Şöyle.
Hı.
Hmm, çok tatlı bir şey bu. Bakın arkadaşlar. Biraz böyle zor takılıyor. Ha, ellerini ters taktık. <laughs> Tam tersi olması lazım. Şimdi tekrar açıyoruz çünkü yanlış takmışız. Ellerini şu şekil yapmamız lazım. Ve dilini çıkarmış gül, gülen bir suratı şöyle tekrar takıyoruz.
Hı.
Bu arada Rüzgar, Rüzgar hızla Ozmo çikolatasını tüketti.
Tatlım.
Biz çikolata yedikten sonra ellerimizi yıkıyor ve dişlerimizi fırçalıyoruz. Siz de yapıyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Hı.
Arkadaşlarına buradan ne söylemek istersin?
Uçmuş öyle işte ya.
Ozmo mu söylemek istersin?
Evet, görüşürüz.
Yani evet, demek istiyorsun ki arkadaşlar mutlaka Ozmo alın. İçinden çok güzel oyuncaklar çıkıyor.
Evet, madalya taşıdım.
İşte bakın böyle merdanesini de şuraya yerleştiriyoruz.
Dur.
Bakın ne güzel bir şey oldu.
Böyle çıkıyor.
Hayır, hayır, ellerini üstüne sürme.
Şey.
Tut öyle yıkarız onları. Tut. Bakın gördünüz mü?
Bu böyle.
Şimdi biz kameramızı kapatıyoruz. Hoşça kalın. Arkadaşlarına hoşça kal de. Oo, Rüzgar bayağı kirletti kendini.
Bye bye. Bye bye.